Merhaba arkadaşlar, Tarif Defterim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie tadında ıslak kurabiye nasıl yapılır onu anlatacağım. Dilerseniz tarifimize geçelim. Öncelikle şerbet yapımı ile tarife başlıyorum. bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı su ilave edip kaynatıyorum. Birkaç dakika kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Kurabiye hamuru için yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki margarini uygun bir kaba alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekleyerek iyice karıştırıyorum. Üzerine kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Unun tamamını koymayın arkadaşlar. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde yumuşak bir kıvamlı hamur elde edene dek ekliyorum. Biraz daha ilave ediyorum. Yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine ceviz büyüklüğünde hamurumdan alarak top haline getiriyorum ve üzerine hafifçe bastırıyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi şekil verme işlemim bitti. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş dakika boyunca pişiriyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Biraz ılımaya bırakıyorum. Ilıyan kurabiyelerimi soğuk şerbete koyup kaşık ile arkalı önlü çevirerek şerbetin her yerine gelmesini sağlıyorum. Tüm kurabiyelerimizi bu şekilde sıralıyoruz.
Şerbetleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi brownie tadında yumuşacık kurabiyeler elde ediyorsunuz. Birazdan doku testini de yapacağız arkadaşlar. İçerisinde göstereceğim size. Tarifi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın içi de bu şekilde. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz de derin dondurucuya atıp ani bir misafiriniz geldiğinde hemen çıkarabilirsiniz. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.